Çocuklar beslenemiyor, çocuklar çalışmak zorunda, çocuklar okula gidemiyor. En temel eğitimlerinden bile mahrum kalıyorlar maalesef. Hacettepe Üniversitesi Nüfus Etütleri Enstitüsü'nün bir gençlik raporu var. Rapora göre lise düzeyindeki gençlerin %31'i ailesinin maddi durumu iyi olmadığı için okulu bırakmış ve çalışıyor. Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak tam olarak bu konunun muhatabı. Kendisine soracağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serap Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkürler Kemal Irmak. Biraz evvel çocukların, ilkokul çağındaki çocukların gıdasından tasarruf edilmesi üzerinden Milli Eğitim Bakanı'na yönelik eleştirileri sıraladık. Şimdi yalnızca ilkokulda değil ama lisede devam edemiyor çocuklar. Çünkü ailelerine destek olmaya çalışıyorlar bu kötü giden ekonomide. Sizin yorumunuz ne bu konuda? Ne yapılmalı? Çocuklar yeniden nasıl kazandırılmalı eğitim sistemine?
Şimdi bu ilkokul çağındaki çocuklar, okul öncesi çağındaki çocuklar, lise çağındaki çocuklar, hatta üniversite çağındaki çocuklar son yıllarda bu ekonomik sebeplerden dolayı, derin yoksulluktan dolayı giderek toplumdaki gelir dağılımının eşitsizliğinden kaynaklı birçok çocuk bundan dolayı okul hakkından vazgeçiyor ve çalışmaya başlıyor. Bununla ilgili biliyorsunuz çok uzun zamandan beri Türkiye Okul Yemeği Koalisyonu olarak çalışmalar yapıyoruz, yürütüyoruz ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bu çocukların yoksulluktan kaynaklı okula gidememe ya da gittiği zaman okulda gününü aç geçirmemesi için bir öğün yemek talebimiz var. Biraz önce sizin haberinizde de Güzelbahçe Belediye Başkanı bunu yapıyor. Birçok belediye başkanı yapmaya başladı. Aslında daha çok CHP'li belediyeler bunu yapıyor. Çünkü biz bu Türkiye Okul Yemeği Koalisyonu olarak merkezi iktidarla, bakanlıkla görüşmeler yaptık ama aynı zamanda bu konuda belediyelerin de belli bir sorumluluğunu olduğunu düşündüğümüz için belediyelerle de yaptığımız görüşmelerde duyarlı olan belediyeler bu soruna el attı ve çocuklara beslenebilecekleri ya bir öğün yemek ya bir çorba gibi bir takım gıdalar dağıtıyorlar. Ama bunun bütünlüklü olarak yani Türkiye'nin genelinde yapılabilmesi için merkezi hükümet tarafından, iktidar tarafından bu planlamanın yapılması gerekiyor. Şimdi şeye baktığımızda Türkiye'de okula aç giden ya da gününü aç geçiren, taşıma sorundan kaynaklı okula gidemeyen, mevsimlik işçi olmasından dolayı sonbaharda okula gidemeyen, ilkbaharda okula gidemeyen, sadece kışın okula gitmek durumunda kalan çocukların tamamı kırsal kesimdeki yoksul aile çocukları. Ama buralardaki belediyelerin hiçbirinde böyle bir uygulama yok. Yani belediyeler daha çok bunu İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük şehirlerde yapıyorlar. Elbette ki buralardaki kentlerin varoşlarındaki çocuklar da, yoksul çocuklar da bu sorundan ciddi bir şekilde etkileniyor. İşte bu bahsettiğimiz araştırmada lise çağındaki her üç çocuktan birisi neredeyse, her üç öğrenciden birisi ailesine yardım etmek için okumak yerine çalışmak zorunda kaldığı için okula gidemiyor. Ya da son 3 yıl, yani 2021, 2023, 2024 henüz açıklanmadı. Muhtemelen 2024'te bu rakam çok daha fazla olacak. Üniversiteye gidip daha sonra üniversiteyi ekonomik sebeplerden dolayı bırakan öğrenci sayısı 900 bin öğrenci. Ve bu 900 bin öğrencinin yapılan araştırmalarda %87'sinin yoksulluktan dolayı, ekonomik sebeplerden dolayı okulu bırakmak zorunda kaldıkları ifade ediliyor. Şimdi her okula başlayan her çocuktan sadece %23'ü zaten üniversiteye gidebilmiş. Bu araştırma sonucu bize bunu ortaya koyuyor. Yani yüzde neredeyse 77'si Türkiye'de öğrencilerin üniversiteye bile gitmediklerini, gidemediklerini ve gidememe sebeplerinin elbette ki altında bazı farklı barometreler olsa da son gelişmeler, son ekonomik sebepler ve son ortaya konulan bu çalışmalar şunu gösteriyor. Ekonomik sebeplerden dolayı bu öğrencilerimiz üniversiteye gidemiyor. Oysa ki Türkiye'nin her yerinde üniversite açıldı. Yani üniversiteye gitmek aslında Türkiye'de birçok ülkeye göre daha kolay. Her ilde neredeyse bir üniversite var. Ama bu üniversiteler açılırken üniversitenin bir akademi kimliği neredeyse kayboldu. Buralar bir yüksek lise durumuna dönüşüldü. Burada ciddi bir akademik eğitimden bahsetmek de mümkün değil. Buradan araştırma görevlisinin çıkması da mümkün değil. Tüm bu sebepler üst üste konulduğunda Türkiye'de çocuklara yönelik, öğrencilere yönelik, geleceğe yönelik ciddi bir kıyım var. Bakanın ve ülkeyi yönetenlerin aslında bu ezilen yoksul çocukların iç çekişlerini ciddi bir şekilde hissetmeleri lazım. Bu kalpsiz dünyanın kalbi olması ve bu yoksul çocukların okula erişimini sağlaması lazım. Ama Türkiye'de ne yaşanıyor? Her gün bir skandal yaşanıyor. Hangi alanda? Milli Eğitim Bakanı her gün toplumla laiklik anlayışını tartışıyor.
Evet.
İşte görüyoruz bu laiklik anlayışı bugün ortaya çıkmış durumda. Eskişehir'de bir okula görevlendirilen bir imam din derslerine giriyor ama bu imamın önünde bir silahı, tesbihi, tekkesi var. Fotoğraflar ortaya çıkıyor. Yani hiçbir pedagojik formasyonda bir şeyle karşı karşıyayız.
Çökmüş durumda eğitim sistemi. Peki.
Gün geçmiyor.
Bir bakıyorsunuz bir tarafta işte namaza götürülecek çocukların listeleri, namaz vakitleri yayınlanıyor.
Evet.
Bir ilde bir bakıyoruz 99 tane görevlendirilen, 99 okula görevlendirilen imamlar çıkıyor. Her gün bir skandal.
Evet.
Eğitimin gerçek sorunlarıyla ilgilenmeyen...
Toparlarsak Sayın Irmak.
Buyurun.
Toparlarsak süremizin sonuna geldik.
Tamam. Ya bu ülkenin eğitim alanındaki sorunlarla ilgilenmek yerine eğitimi her gün dinselleştirmeyle uğraşan bir bakanın ülkedeki eğitimi getirdiği noktayı konuşuyoruz aslında. Ama bu ülkede herkesin anayasanın ilgili maddesi gereği eğitim hakkından eşit bir şekilde faydalanması gerekiyor. Bu eşit bir şekilde faydalanabilmesinin yolu da sosyal devletin gereği bütün bu her kademedeki çocuğun her türlü eğitim hakkının sağlanması ve ihtiyaçlarının yerine getirilmesinden geçiyor.
Evet.
Bu konuda bakanlığı her defasında bu sorumluluğa davet ediyoruz. Bir kez daha davet etmiş olalım.
Peki.
Yapamıyorsa lütfen çekip gitsin.
Peki. Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak, teşekkür ediyoruz. Detaylar için, bilgiler için ve tabii ki çağrı için.